İkinci soruya bakıyoruz. Sıvılar yoğunlukları ve yükseklikleriyle doğru orantılı olarak içinde bulundukları kabın her tarafını basınç uygular. Bu bilgiyi vermiş bize. Aşağıdaki kaplardan M kabının içi boş olup K ve L kapları ağzına kadar farklı cins sıvılarla doluymuş, görüyorsunuz. Buna göre kapların tabanındaki sıvı basıncıyla ilgili demiş. İfadelerden hangileri de doğrudur diye bize soruyor. Biz de bakalım. Birincisine baktığımızda <clears throat> L kabındaki sıvının tamamı M kabına boşaltılırsa sıvı basıncı değişmez demiş. Evet, M kabına baktığımızda L kabı ile aynı kesitlere ve aynı yüksekliğe sahip, sadece ters çevrilmiş. Dolayısıyla ben buradaki sıvıyı bunu koyduğum zaman, M kabına koyduğum zaman tamamını kaplayacaktır. Dolayısıyla yükseklikleri eşit olduğu için basınç da değişmeyecektir, sıvı basıncı. Kaplardaki özdeş sıvılar olsaydı L kabındaki sıvı basıncı K kabındakinin iki katı olurdu. Evet, özdeş olması ne demektir? Yoğunluklarının eşit olması demektir. Yoğunlukları eşitse yüksekliğine bakalım. Demek ki eğer yoğunlukları ikisinde de yoğunlukları eşit olan sıvı olmuş olsaydı L'nin sıvı miktarı yüksekliği 2 katmış, 2 aşmış. K'daki sıvı yüksekliği ise aşmış. Dolayısıyla L'nin içerisindeki sıvının yapmış olduğu basınç K'dakinin yapmış olduğu basınçtan 2 kat daha fazla olurdu. Doğru olay. Üçüncüsüne baktığımızda K ve L kabındaki sıvı miktarı yarıya düşürülürse her iki kabın da tabandaki sıvı basıncı yarıya iner demiş. Şimdi bu K düzgün şekilli. Tamam, bu yarıya düştüğü zaman H da yarıya düşecektir. H bölü kadar, H bölü 2 kadar olacaktır sıvı miktarı. Ama bu düzgün şekli olmadığı için sıvı miktarları eşit bir şekilde eksilmeyecektir. Yüksekliği de yarıya kadar inmeyeceği için bu olamaz. Dolayısıyla 3 yanlış. Buna göre 1 ve 2 doğru olacak.